Direkt izleme raporu
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün de yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Mehmet hocama misafir olduk. Kendisi bizi davet etti. Biz de geldik damına. Şimdi kendisinin kümesini görüntüleyeceğiz. Umarım.
Uçan kuşların incesi.
Mehmet hocam merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Hoş bulduk. İyidir, sağ olasın.
Şöyle Mehmet hocamın iki tane kümesi var arkadaşlar. Bir damızlık kümesi, bir tane de uçum kümesi. Şöyle kuşları bir göster. Kendisi Diyarbakır'ın uçan kuşlarını besliyor. Hepsi atlas zeytini, cigeri. Bu şekilde kuşlar dışarıda olan uçurduğu küme kuşları bunlar. Kendisinin şöyle bir uçum kümesini göster, dışarıdaki olan kümesi. Kendisi çok keyifçi bir insan. Hemen hemen her çeşit kuşa değer veriyor, besliyor. Şöyle açık olan kümesi bu arkadaşlar. Şöyle yanda da uçurduğu taklacılar için yaptığı ufak bir tane uçum kümesi var. Şöyle ufak bir uçum kümesi de bu. Şimdi Mehmet hocamın
Ne derse değil.
damızlık kümesini de gösterelim. Siz değerli arkadaşlara kendisi bize damızlık kümesini göstersin. Şöyle kamerada bir güzelce görüntü alalım. Şöyle güzel bir ferah bir kümes evvela gösterelim toru. Böyle güzel geniş bir ön tor yapısına sahip kümes. Şöyle içeriye geçelim. Evet, Mehmet hocamın kuşları şöyle bu şekilde kürenkler var. Diyarbakır'ın isimli kuşları bunlar. Şöyle görüyorsunuz, yakından al. Güzel maşallah. Taklacılar var. İsimli var. Şöyle maşallah gerçekten güzel. Kümesin bir bölümünde toprak var. Bir bölümünde ızgara var. Torda şöyle kuşlar toprağı kuşların elektriğini alsın diye katmış kümese. Şöyle kümesin içinde görelim. Şöyle iki tane bebe yavru var. Yeni aşağıya inmiş. Kekmeci geri. Şöyle hemen annenin yanındalar. Gel kameraya al. Şu güzel bir görüntüyü al. Hemen annenin yanındalar. Kendilerini aşağı atmışlar. Biraz karanlık kümesin içerisi. Şöyle bir göster. Güzel, çok güzel bir kümes yapısına sahip. Her tarafta sepetler asılmış. Yerde herhangi bir temas yok. Şöyle görüyorsunuz. Maşallah güzel bir yapıda. Şöyle iki tane kürengi de şurada sepette. Şöyle göster. Bak maşallah. Bir tane kürengi orada. Şöyle iki tane güzel yavru almış maşallah. Daha bebe ama gayet sağlıklılar. Maşallahlarınızı siz de esirgemeyin. Bir tane sinekli miski. Bir tane de Mavi, hafif açık mavi. Maşallah. Şöyle yerine bırakalım. Burada bir tane dişi sinekli mavisi yumurta üzerinde. Şöyle görüyorsunuz. Hırslı bir şey. Hemen kızıyor bize. Şöyle bir tane arka tepe biberi burada mevcut. O da yumurta üzerinde, kuyruk beyaz yumurta üzerinde, o da görüyorsunuz bize kızıyor. Karışmayalım diye. Gel. Şurada bir tane sinekli mavisi var. Erkek. O da yumurta üzerinde. Maşallah bu kış mevsimi olmasına rağmen kümesi sıcak olduğu için gayet güzel bir şekilde kuşlar yumurta yavru üzerinde. Şöyle bir çift kürengi burada. Şurada iki tane bebe var. Şöyle onları da göstereyim. Körenk yavrular maşallah güzel bir şekilde kusmuşlar. Maşallah fazlasıyla da kusmuşlar. Yavrunun üzerine sinmiş hepi. Bakın görüyorsunuz kursakları gayet dolu. Bir diğer yavrusu da şurada. Onu da size göstereyim. Hemen güzel iki tane yavru, daha tüysüz, belli değil nasıl oldukları. Şöyle burada da bir tane arka tepe miskisi var. Yavru mu yumurta mı bakalım. Yumurta hala şöyle çok narin bir şey. Evet arkadaşlar. Bakın bu yavruları zaten göstermiştik size. Annenin hemen yanında bir tanesi yere düşmüş. Alıp yanına bırakalım hemen. Kuşu yavru şey olmasın. Kümes yapısı bu şekilde Mehmet hocamın. Şöyle gel. Yani gerçekten emeklerine sağlık diyoruz. Gerçekten güzel bir kümes yapmış kuşları için.
Ya bakın bir tane sarısını almış. İki tanesi
Çayımızı içtik. Çekimimizi yaptık kendisinin yanında. Mehmet hocam şöyle gel. Kamera bizi görsün. Şimdi çayımızı içmeye devam edeceğiz. Mehmet hocama bizi ağırladığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Mehmet hocam çok sağ olun.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkürler hocam, sağ olun. Burada da bir videomuza daha son veriyoruz. Sizden ricam videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmanızdır. Hepinize iyi günler diliyorum.